Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir oyun buldum. Arkadaşlar böyle güzel oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunda buradan atlıyorsunuz. Ne kadar uzağa uçarsanız hocam. Yani öyle bir şey arkadaşlar. Hemen şöyle ilk uçuşumuzu yapalım arkadaşlar, görün. Hop. Tamam. Gördüğünüz gibi şu anda 4.98K. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle arttırmaya çalışacağız. Arkadaşlar topladığımız paralar da işte geliştiriyoruz kendimizi. Nerede bakkal? Bakkal. Nerede o bakkal ya, ben görmüştüm. Bakkal yok mu lan? Allah Allah. Herhalde arkadaşlar pet alarak yapıyoruz. Hemen bir tane pet açalım, o zaman paramız yetiyor. Common geldi. Benim şansım işte. Nasıl takıyoruz lan? Evcil hayvan. Hop taktım. Bir tane daha uçalım. Şu yerdekileri bir toplayalım. Bundan daha hızlıyız. Bundan topla. Yani şarjım 10 kaldı. Durun arkadaşlar. Şimdi şarjı takarım. Hadi uçalım. Zıpla. Uç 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 uç. Durun şuna bir şarja takalım. Her zaman arkadaşlar şarj makinenizi yanınızda bulundurun.
Sansör.
Şarjına bir bakalım. Şarjını göremedim lan. Neyse. Herhalde alıyordur. Hadi gidelim bir tane daha atlayalım. Arkadaşlar bu arada oyunun sesleri vardı da müzik var. Kapattım. Hop. Çok havalı hareketler yapıyor bizim karakterimiz. Oğlum öbüründe daha uzağa gitmiştim. Neyse. Dur lan kapat. Git bir pet açalım arkadaşlar. Niye böyle yükseğe zıplıyor lan? Hiç sevmiyorum şu yükseğe zıplamayı. Yine common geldi. Bir tane daha açalım hadi. Üçüncüde hayır. O üçüncüde hayır vardır derler arkadaşlar. En iyi donat. Şimdi arkadaşlar bir uçacağız uzaya kadar. Hadi bakalım. Hoppala. Arkadaşlar bu arada video gelen izlenmeler çok güzel ama like yok. Arkadaşlar like atmayı lütfen unutmayın. Çok gerekiyor. Ama izlenmeler arkadaşlar süper. Gösterdiğiniz emekler için teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube'a yeni başladım. Birazcık destek ederseniz sevinirim. Hop bir tane daha uçtum. 8. Kağıt uçağın ters dönmüş hali lan. Arkadaşlar bence 12K yapıp şuradan şey alalım. Diğer peti. Hoppala. Zaten hızlı hızlı geliyor. Yamaç paraşütü. Arkadaşlar paraşütü değiştirebiliyoruz Robux'la. Hiç girmeyeyim bence.
Uç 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 uç. Zıplayınca daha yüksek uçamıyoruz mu lan? Ah. Legendary gelmesi yok mu? Ya da Spect Frat. At. Aa, Legendary. Aa. Legendary geldi sandım ben yani. Şansım o kadar yüksekti ki ben uçmayacaktım ya. Niye bu arada bırak tekrardan şey oluyor? Öyle bir şey olmasa var ya, güzel olur. Hemen şöyle açalım. Neredeyim lan? Arkadaşlar bu arada telefon birazcık kasıyor. Telefonum kötü. Kusura bakmayın, açamadım. Açamıyorum. Açtım. Common. Neyse, common da iyidir. 600 mü? Of tak tak. Uç en iyi. Aha, ne oldu lan? Yumurtaları yumurtadan çıkarmayı ve yok oğlum, petleri yumurtadan. Aa, adamın uçağına bak, Robux'lu. Dur lan, o Robux'lu mu? Yok, 12 dakika oyunda kalmalıymışız. Tamam, ben 12 dakika alırım. Videoyu da 12 dakika yaparım. Arkadaşlar videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız bu sefer like istemeyeyim de izlemem istesem. 100 izlenmeye geçerse arkadaşlar bu bölümün ikincisi gelir bu oyunun. Arkadaşlar bir de Backrooms Morbs çok izleniyor. Onun üçüncüsünü istiyorsanız da hemen atabilirim yani, güzel izlenme geliyor ona. Hemen atarım. Uç. Uç. Bir de arkadaşlar video fazla atamıyorum. Hani okul falan. Bu arada derslerim birazcık kötü geldi. Yani ondan fazla ilgi gösteremiyorum hocam. Yani tatile girersek güzel olur hocam. Uncommon. Bir tane daha açayım. Hadi bir tane daha açayım. Hadi. <laughs> En iyi tak. Şimdi şu yerdekileri biz toplayalım ya. Bunlar güzel veriyor da. Şunu çıkart. Böyle de çok yavaşız arkadaşlar oyunda. Donuyor ya çok kişi, bak burada zıplıyor. Allah belanızı vermesin sizin. Koş. Temel hız. Arkadaşlar hızımız da var. Petlerin verdiği hız herhalde temel hız yazan. Kağıt uçak gibi uçuyoruz Allah'ıma. Arkadaşlar bu arada kağıt uçağı süper yaparım. Yani övmek gibi olmasın. Süper yaparım. Benden iyi kağıt uçak yapan yoktur yani. Bu ne? Ne World? Yakında gelecek. Top 1'in karakteri çok iyi değil mi lan? Zombi. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bir de böyle şey Clicker Race falan var. Çok görüyorum onu. Arkadaşlar ben sevmiyorum ya öyle oyunları. Basmalı yok. Benim için değil yani. Ama isterseniz atabilirim. Şuradan üçlü açamıyoruz mu? Her zaman Robux'a. Oha, 350 Robux. Hadi bak, güzel bir şey ver. Güzel bir şey. Şu Common'dan bıktım. Common verme. Uncommon. Neyse, uncommon değil herhalde. İleride evet arkadaşlar.
Videoda nasıl konuşma unutulur? %100. Yeni üretme yok mu lan? Nasıl üretiyorduk? Heh. Buna bas. Zanat. Craft. Dur lan. Common iki tane mi var lan? Bizde common yok lan. Common'a tıklamışım. Çık hele. Cık, yok arkadaşlar, yapmayalım. Hadi gidelim. Dur lan, bir kere daha deneyeyim. Tümünü üret. Zanat. Bizde 10 common iki tane. Aman, common iki tane var lan. Shiny için 5 tane lazım. Shiny değil ilk. İlk gold olur, sonra shiny olur oyunlarda. Ama adam değiştirmiş gördüğünüz gibi. Kaç dakika oyunda kaldık lan şu anda? Hadi hadi. Bir de benim telefon acayip donuyor arkadaşlar yani. Fazla oynayamıyorsunuz. Bir Backrooms'ta donmuyordu. Ya 2 M coins ne alaka? Kalan süre 100 arkadaşlar, herhalde sıfırlanıyor bu. Donmasın diye mi artık ne diyeyse. Yazmadım. Şuradakileri de topla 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 topla. Arkadaşlar, bir de öbürü 90K yok. Aynen 90K lan. 12'den 90K'ya nasıl bir artış? Durun arkadaşlar, bakın. Ya Legendary ya Spectre ya da Epic. Bunlardan biri çıkacak hissettim. Ne dedim? Ben ne dedim? Ne dedim ben? Ben yani biliyorum bir işi. Ay bin. Tak. Hadi uçalım. O niye parlıyor lan? Neyse, o güzel pet. Uç. Keşke kağıt uçağa binip uçabilsek ya. Değil mi arkadaşlar? En büyük hayalim ya. <laughs> Kağıt uçağa binicin, gidip seyahat edeceksin. Aha, konuşmayı unuttum lan. Ha, Rabbit. Yok, Rabbit gerek değil kardeşim. 15M Paris diyor. 15M'ye gider buradan pet atarım lan. Nerede o? 15B'lik M. <clears throat> Şu kaç lan? 10 M. Burada böyle sağdan sola gitmiş. Burada soldan sağa gitmiş ha. Oradaki ayrıntıyı kaç. Dur, pet açak. Hele şunu bırak. Aç bir tane daha kardeşim. Ana acı çarptım. Ben biliyorum bu işi. Bir tane de para arttı. Hadi bunu açalım. Legendary gelecek. Common geldi ya. Hemen şu en iyi donat. En iyi donat. Sağdan sola. Tüm üret. Bunu. Sanat. Sanat. Lan.
Ya. Hı, 3 tane var. Aslında 4 tane var. Bir tane daha çıkartırsak bitti arkadaşlar. Oha, adamın şeyine bakın. Artık gerçek uçaklayayım. Bakın adamın ta nereye gitti. Ha, ne rekor 18K. Güzel. Bu ne? Etta. Day bir legendary. Gruba katılmalıymış. Yok. Aa, güzel para verdi ha. Hiç açmayayım mı lan, ne yapayım? Neyse bir tane common çıkart. Şimdi bak common iste, common gelmez. Geldi. Hissettim geldi. Bir tane daha çatmıyor olmaz şimdi. Yok common olmadı, yok böyle olmadı. Bak şimdi common verecek, böyle oluyor. Common. Ya paramı bitirdim. En iyi donat. En iyi donattın mı? Bir tane daha uçayım arkadaşlar. Şimdi ne olur ne olmaz. Hop bala. Abi güzel uçtuk ha, niyeyse. Beğendim bu uçuşu. Bakın yok lan, yine aynı yere düştük. Hemen gidip şuradan bir sürü pet açalım. Ne gelirse artık. Common gelsin de bitirek ya. Heh, tamam. Şimdi shine yapacağım. Common. Zanat. Common. Zanat. Craft. Nerede? Aha 300. Shiny. Lan bizdeki shiny'miş. Lan bir şimdi bir şey diyeyim de. Bir boka yaramadı. Shiny yapmamız yani yarım saat boşuna uğraştık. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bir de para kasayım mı? Yani videolardan dışında falan para kasayım değilseniz yorumlara yazın. O ne lan, niye havada? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oha. Bir de arkadaşlar PC videosu gelsin mi? Ama yani PC tam ekran olmaz da. Mesela telefonu koyarım arkasına. Fazla gözükmez ama gerçi de. Bir bakarım gözükmez satmam. Hadi sonuncu petimiz olsun. Nerede? Haydi bak efsanevi. Kesin efsane. Aa, epik çıktı. Güzel epik. Binlik. Aynen. 2000'liğimiz var. Hop. Bakalım süre. Süre en önemli şeydir arkadaşlar. Lan açamıyorum. Aha açamıyorum. Aha.
Tamam. 12 dakika olmuş. Ben şu paraşütümü donatmak. Tadam. Ne arkadaşlar, gördüğünüz gibi öbür bölümde bundan oynayacağız. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kötü yerler. Kötü yerler. 18. Çık. Arkadaşlar dokuma.